Merhaba arkadaşlar. Az önce size nasıl kolay resim çizilir adlı video çektim. Videoyu çektikten sonra benim Temu siparişlerim geldi aklıma. Şöyle <laughs> kocaman bir şey, şöyle organizatörümü çekeyim. Şöyle bayağı bir şeyler var. Sonra arkadaşlar ben bunları açacağım. Size tek tek göstereceğim. Ve bu organizatörümü yerleştireceğim. Bu organizatörümü Evpa'dan aldım. Almak isteyen alabilir. Her yüz T L'ydi. Benim çok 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 hoşuma gitti. Arkadaşlar şimdi siz şöyle yeri görmenizi sağlayacağım ben size. Çünkü yere koyacağım stickerları. Şimdi arkadaşlar altmış üç adet pembe vintage sipariş verdim. Çok görüyorsunuz. Hemen açıyorum. Açtım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere buraya koydum. Arkadaşlar bakın hepsini ben böyle yere yayacağım. Siz bakabilirsiniz. Görüyorsunuzdur zaten. Şöyle arkadaşlar altmış üç parça var burada. Ama ben birkaç tane kullandım tabii ki. Gelmişti çünkü. Paketinde duruyorlardı. Şimdi organizatör yerleştireceğim. Bu gözüne, küçük bir gözüne bunları hepsini yerleştiriyorum ben. Görüyorsunuz. Dur umarım kameramı koydum çünkü. Arkada falan kimse yok kamerayla ilgilenecek, o yüzden ben yapıyorum hepsini. Kardeşimden istesem kardeşim yardım ederse videonun çekileceğini sanmıyorum. Çekemez çünkü. Kardeşim yedinci sınıf. Ben sekizinci liseye geçeceğim. Şimdi bu stickerları bayılarak sipariş verdim. Şimdi bu, bu çekmeyeceğiz, böyle bitti. Buraya taktım şöyle görün. Şöyle şunları çekmeceye taktım. Şimdi devam ediyorum. Şimdi e, yüz adet Hello Kitty'miz var burada böyle. Görüyorsunuz Hello Kitty'lerimiz. Hemen açıyorum. Açtım. <laughs> Ve döktüm gördüğünüz üzere. Siz görün diye neler yapıyorum. Arkadaşlar böyle işte yüz adet şey var. Sticker var. Hello Kitty'nin. Her şey var. Ben bir tane kullandım. Defterimi bakın göstereyim hemen. Şöyle defterimde Hello Kitty'miz hemen. Sonra devam ediyorum. Şimdi bunları da bu çekmeceye koyalım. İnce uzun. Şöyle koydum. Heh, koyuldu. Arkadaşlar siz video çok uzun olmasın diye videoyu kırpa kırpa ve kese kese koyuyorum. Arkadaşlar bu arada dokular o kadar güzel ki, yani şöyle kağıt tarzı da değil, kağıt tarzı gibi de yani dokusu çok güzel. Az öncekinin de dokusu böyleydi. Yani arkadaşlar baksanıza şunların tatlılığına. Ne kadar güzeller. Ben size bunlara fikir olsun diye çekiyorum videoyu bu arada. Bakın mesela bir tane daha göstereyim. Şöyle ben size göstereyim, siz bakın mesela. Gördüğünüz üzere çok güzeller. Ben bayıldım.
Sonra e, tabii ki de vazgeçilmez esrarengiz kasabam. yüz tane var burada. yüz adet. Hepsini döktüm böyle. Bunu da şu büyük kaba koyacağım. Büyük çekmece. İşte ben yine az önceki gibi dağıtıyorum her yere. Siz bakın diye. Şöyle arkadaşlar, bunun dokusu daha böyle parlak bir dokusu var. Yani yansımalı gibi. Ve bir de nasıl söyleyeyim. Dokusu çok güzel. Yani bunlar kaymıyor birbirinin üstünden. Bazı stickerlar çok kayıyor. Ben video izlemiştim. Bak görüyorsunuz. Şöyle birkaç tanesini göstereyim. <coughs> Şöyle. Alttan mesela bakın arkadaşlar, bunlar da çok güzel. Şöyle. Netlesin şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Dipper. Bunun adı neydi ya? Kızın adını unuttum. Şu üçgen adam da burada var. Siten amca. Cücelerden kusan cüce de burada. İşte ben bir sürü şey var. İsterseniz tek tek gösteririm de. Ama yani şu an vaktim olmadığı için veya siz sıkılmayın diye tek tek göstermiyorum. Hepsini koyuyoruz şimdi. O kadar güzeller ki ya. Baksanıza şuna arkadaşlar. Durun. Ben böyle koymayacağım. Şöyle. Ne kadar güzeller. Ve bunların yapıları da çok güzel. Yani az öncekilerin yapısı böyle kumaş gibi. Bunlar kumaş gibi değil. Bunlar daha da böyle parlak. Ha bir de bunlar su geçirmez sticker. Ee, yani galiba su geçirmez sticker. Bakayım hemen. Arkadaşlar galiba su geçiriyor, bilmiyorum. Evet, bunları çekmecemizin alt bölümüne koydum. Çekmecemizde şu an bir, iki, üç tane yer doldu. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Koydum. Şimdi arkadaşlar bunlar ikisi aynı normalde. Büyük bir paketi ben onları çıkarttım. Çok pakette çıkmasın diye. iki yüz adet vintage. En son hemen baktım, bunların üretimden kaldırıldığını gördüm. Yani siz bilmiyorum gördünüz mü görmediniz mi? Alır mısınız almaz mısınız, var mı yok mu, hiçbir fikrim yok. İki pakette dökeceğim şimdi. Hem siz görün, birkaç tane hoşuma gidenleri aradan gösteririm. Sonra bunların dokusu da az öncekilerin dokusu gibi. Bunlar kayıyor ama biraz. Bunlar da parlak. Bakın arkadaşlar bir sürü zaten gördüğünüz üzere. Yani bir sürü dediğim de arkadaşlar yani gerçekten bir sürü var. Bakın mesela daha üst üst katman katman yani gördünüz mü? Şu ters dönenlerden hiçbir şey olmaz. Ayşe bakın mesela şunun güzelliğini, şaka mı? Sonra bakın şöyle kelebek falan var. Sonra arkadaşlar bakın şöyle gezegen gibi böyle portre gibi şeyler var. Gördüğünüz üzere çok güzeller. Bunların aralarından gösteriyorum.
Şöyle kamera var. Böyle şeyler var. Bakın daha da göstereyim. Bakın şurada tilki var. Tilki. Böyle bir tane heykel var. Heykelin gözü kaymış ve çimler çıkmış. Bu da çok güzel arkadaşlar, bakın. Şöyle sonbaharlı. Yani bunu da yerine koyalım. Bu da büyük bir çekmeceye koyacağız mecburen. Çünkü bu da iki yüz adet olduğu için. Yani galiba en fazla sticker bu. Bir de yüz üç tane sticker vardı ama onlar biraz minik. Bunlar dev gibi. Bunlar galiba gerçekten su geçirmezler. Bilmiyorum arkadaşlar. Siz girdiğiniz zaman açıklamasını okun, okuyun. Ben açıklamasını okumayı unuttum. Ya okudum ama hatırlamıyorum. Toplaması da çok basit aslında. Kocaman oldukları için. Zor olmuyor. Dördüncü çekmecemiz de doldu arkadaşlar. Bence çok güzel ve şahane şeyler var. Şimdi <coughs> çekmeceye koyacağımız bir sticker daha. Şöyle yüz üç adet pembe böyle incili kelebekli falan tatlı şeyler. Evet, bunları böyle attım. Çekmecemizi aldım. Minik çekmecemiz. İşte bunlar gerçekten gözümü çok renklendiriyorlar. Yani şöyle. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri açarsanız mutlu olurum. Görüyorsunuz zaten. <coughs> Bir videoda söylemiştim zaten, hastayım arkadaşlar. Hasta olduğum için sesim böyle çıkıyor. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Yani arkadaşlar şunun tatlılığına bakar mısınız? Tatlılık şaka mı? Arkadaşlar biraz karanlık gözüküyor olabilir. Işığı açtım ama benim çalışma masam güneşe böyle olduğu için gölgem yine siyahlık yapıyor. Görüyorsunuz. Çok güzeller işte bunlar da. Bunlara da aşık oldum. Bunları da yerlerine yerleştiriyorum. Arkadaşlar oda turu videosu çekmemi ister misiniz? Ne dersiniz yani bilmiyorum. Ama siz isterseniz ben size çalışma masamı gösteririm. Yani çalışma masamda o kadar fazla stickerlarım. Ben K-pop şeyleri de seviyorum, dergileri. Dergilerim de var. Belki dergilerimi de gösteririm size. Yani siz istemeniz yeter. Siz <coughs> siz beğenin, ben bir sürü videolar çekerim. Zaman zaten şey değil. Gördünüz, yerleştirdim ve yerine koydum. Son çekmecemiz doldu hepsi. Şöyle görüyorsunuz doldu. Son çekmecemiz. Ona da bunları koyacağız. Burada yüz adet Siyah ve bej renkli şeyler var. Yani rapçi gibi. Bunlar çok tatlı. Bunları da ben seviyorum. Ve her yerini şöyle dağıtıyorum arkadaşlar. Siz görün diye. Ayrıca bundan da yapıştırmıştım defterime. Göstereyim hemen. Şöyle Esrarengiz Kasaba'dan da yapıştırmıştım Mabel'ı. Evet arkadaşlar, bunlar çok güzeller. Bakın mesela size şöyle göstereyim. Ay düştü elimden. Bunlar biraz kayıyor elde. Elde durmuyorlar yani. Şöyle arkadaşlar, bunlar da böyle. Şöyle arkadaşlar, gördünüz mü? Bakın mesela çok kahveli bir resim var böyle. Ben size gösteriyorum zaten. Şöyle genelde yıldız, kurdale, dudak. <coughs> Sürekli öksürük geliyor. Bakın göz. Sonra işte yüz, göz, yüz. Her şey var yani. Hep böyle şeyler de var. Yarasa türü şeyler. Viski bardağı var ve çilek var. Arkadaşlar bu çileğin aynısından ben de resim çizdim. <laughs> Resim defterimin şeyinde var. Bakın bir dudak daha buldum. Ee, ben yani benim dediğim gibi arkadaşlar, siz videoyu beğenin ve like atın. Yani ne kadar izlenilme alırsa, ne kadar çok beğeni gelirse ben size o kadar çok video çekeceğim ki. Çok güzel video planlarım da var. Kuzenlerim de gelir. Kuzenlerimle de çekerim. Yani challenge'lar da yaparım. Ama yani siz beğenmezseniz benim yapma amacım kalmaz. Bakın ne kadar güzel. Telefonuma dokunmayın yazısı. No cep telefonu. Yani çok güzel yani arkadaşlar. Ben video çekmeyi, sizinle konuşmayı falan çok seviyorum. Benim zaten eski bir kanalım vardı. Ben eski kanalım duruyor daha. Yani o da Duygu Bicel. Adım zaten Duygu Bicel, biliyorsunuzdur. Beni tanıyan da vardır, tanımayan da olabilir. Ben bir tane YouTube'daki kızı izliyordum. Kız o kadar güzel şeyler yapıyor ki ben de belki sizinle öyle şeyler yaparım. Ben kızın adını falan yazarım size. Yani açıklamaya veya videomun herhangi bir köşesine yazarım. O kızı da etiketlerim. Yani gidip kıza da abone olabilirsiniz. Kız o kadar güzel şeyler çiziyor ki. Yani tek çizim değil. Bir tane defteri var. Koleksiyon olarak onları yapıyor. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Rulo stickerları biliyorsunuz zaten. Arkadaşlar ben bunlara bakmıştım. Hepsi aynı. Yani bu sticker'dan böyle devam ediyor. on tane sticker var. Kalanları hep aynı. Sonra üç tane aynı kapibaralı sticker almıştım. bin beş yüzdü. Her birinde beş yüz tane var. Bunları tek tek açıp göstermiyorum. En büyükleri Esrarengiz Kasaba'ymış. Şöyle göstereyim. <coughs> Bence en güzel Esrarengiz Kasaba gerçekten. Hello Kitty de güzel ama kapibara bence çok küçük arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şöyle göstereyim. Arkadaşlar biraz göremiyorum ben. Sonra devam ediyorum arkadaşlar.
Bir sticker'ım daha var ama bu da yerim sığmadığı için bunu geri poşetine koyacağım. Şöyle bunu hemen alıyorum. Şöyle tek tek şöyle geçeyim. Ve pembe şeyli. Pembe vintage. Yani hem pembe hem de eskitilmiş. Eskimiş. Görüyorsunuz zaten çok güzeller bunlar da. Bunların dokuları gerçekten çok güzeller. Sanki böyle bir kumaşmış gibi, kumaş değilmiş gibi de bir dokusu var yani. Çok güzel bir dokusu var. Ben geçeyim, siz öyle bakın arkadaşlar. Pardon. Şöyle geçiyorum. Şöyle arkadaşlar gerçekten çok güzel şeyler var. Yani bunlarla ne yaparım, ne ederim <laughs> bilmiyorum. Ama ben o kadar kolay stickerlarıma kıyamam ya. Bilmiyorum arkadaşlar, kıyamam yani. Çok şey utandım şu an. Kıyamayacağımı bildiğim için baksanıza arkadaşlar şu çantanın güzelliğine, bunu nereye yapıştırabilirim ki? Ama şöyle telefon alırsam yani telefonumun kılıfına süsleyeceğim yani diye düşünüyorum. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz. Okey. Böyle işte arkadaşlar. Bunu hemen yerine paketine geri koyacağım bunu. Bu paketine koymam lazım. Çünkü buna koyacak yer kalmadı. Arkadaşlar benim farklı stickerlarım da var. Yani Kore dergileri aldım dedim ya. Öyle stickerlar da var. Şimdi arkadaşlar bin yüz üçlü vintage şeylerim de vardı. Bir tane kap vardı. Yani büyük poşet. Onu atmışım. Böyle minik kutulara koydum stickerları. bin üç tane vintage. <clears throat> Bunlar gibi. Çok benzerleri. O yüzden bunları göstermeyeceğim. Arkadaşlar bu kutuları da Temu'dan aldım. on iki tane minik kutu. Alayım size ben. on iki tane minik kutu şöyle arkadaşlar göstereyim. Pardon. üç kat üst üste var. Bir de üç kat arkada var. Böyleydi arkadaşlar. <laughs> Görüyorsunuz buraları. Bu gerçekten çok güzel oldu. Hemen organizatörümü alıyorum. Aldım ve şu yerine koydum. Nasıl? Burada bakın arkadaşlar. Burada işte stickerlarımı göstereyim size. Bakın burası var. Sonra bu çekmece sticker dolu. Burası sticker dolu. Bu da sticker dolu yani. Ben sticker çok seviyorum. Bu da işte sticker dolu oluyor. Ben size sonra videosunu çekerim. Ee, arkadaşlar videomuz burada sona erdi. Evet, böyle sona erdi videomuz. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen yani <laughs> görüyorsunuz. Ne kadar çok pislendi. Ben bu, bu poşetleri atmam. Bilmiyorum. Bakın görüyorsunuz. Kalemlerim falan. Hadi arkadaşlar hepinize görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi tek tek öpüyorum. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.